Ablalarımız burada bizim köyün özel yemekleri yapılıyor. Islamasından tut da kıvrım çöreği. Ben şimdi bir öğreneyim bakayım ya.
Gözlemesi bu.
Nedir bu?
Islama.
Bu ıslama oluyor değil mi?
Evet.
Şimdi Kastamonu'da bunu ıslama mı diyorlar?
Evet.
Bu Kastamonu'ya yönelik bir
Islama.
nasıl yapıldığını ufak bir tarif eder misin şöyle?
Şimdi önce tavuk suyuyla ıslatıyoruz. Sıralıyoruz onu ıslattıktan keri.
Hı.
Ondan sonra tavuk tavuk eti koyuyoruz arasına.
Evet.
Sonra yağ sürüyoruz.
Sonra yağ sürüyorsun.
Evet.
Ondan sonra afiyetle yiyoruz değil mi?
Evet. Afiyet olsun.
Bu sıcak su oluyor değil mi?
Evet. Tavuk suyu.
Bu yağ oluyor orada gördüğümüz.
Evet. Yağ. Sana yağ.
Her kata bir tavuk atıyoruz.
Evet.
Üzerine tekrar yufkayla kapatıyoruz. Bir kat daha atıyoruz.
Evet. Evet.
Tekrar yine yufka.
Evet.
Gide gide nereye kadar gidiyor bu böyle?
Sonra yenecek gün silince. Bitene kadar yufkası.
Afiyetle yenecek değil mi?
Evet.
Şurada bir şeyimiz var. Bu
Bu patatesli böreğimiz.
patatesli börek.
Körbeğimiz.
Evet. Bu
Kıvışık gözlememiz budur.
kıvırcık gözleme. Kıvır, kıvırcık ne oluyor şimdi?
Evet. Bizim köylerimizde bu idalların içinde bitendir bu. Şimdi bu mevsimde biter bu idallar biterken.
Ha, afiyetle millet yiyecek değil mi? Şimdi bunları toplayacaklar, afiyetle yiyecek.
Evet. Evet. Evet.
Bu nedir?
Kıvrım çöreği bu da.
Kıvrım çöreği.
Evet.
Burada bir şey var. Bu ne?
Bu da dölü olan sarığımız cevizli.
İsmi ne bir daha söyle.
Dölü olan sarığımız cevizli.
İçi ceviz mi dolu bunun?
Evet.
Oo, bak kameramanlar bakıyor bak.
Ceviz var.
Metin'im vallahi onu anlamadım iyice. Abla o ne, neydi bir daha söyler misin?
Bir, bir daha söyle. Gerçekten ben de merak ettim.
Vallahi.
Dölü olan sarısı cevizli.
Dölü olan sarısı cevizli.
Maşallah ya.
Evet.
Ya bunun ismini değiştiremiyoruz mu?
Valla burma da diyorlar buna, her çeşitli diyorlar. Ama bizde kıvrım çöreğidir. Dölü olan sarısı diye geçiyor Kastamonu'da bu.
Ya sen şu dölü olanı bırak da öbür börek diye geçirelim şimdi.
Börek diyelim, bunu biliyoruz biz.
Ben şunu şöyle bir vereyim yanınıza.
Ver abi gözünü seveyim ya.
Vallahi. Hafiften.
Adı neydi? Burma değil mi? Burma.
O
Onu
Yok yok, o, onun adı değil.
yumurtalı börek patates.
Bunun adı neydi?
Bunun adı cevizli börek.
Demin bir şey diyordun sen.
Ha, dölü olan sarısı.
Dölü olan sarısı. Ya yine bu cevizli börek kalsın. Öbürküsü biraz
Tamam, fark etmez. Kıvırma çöreği de olabilir.
benim hanım yapıyor.
kıvırma çöreği olabilir.
Evet.
Neyse yemek. Bunun e, burada ne var?
Bu da kabalak dolmamız.
Meşhur kabalak dolmamız bu.
Oraya bakalım bak.
Hamurdan sarılır.
Abla bakayım nasıl meşhurmuş.
Bunu
Bir tane bakayım oradan.
Buyurunuz.
Meşhur.
Siyami sen benden de aç gözmüşsün ya.
Ya abi Metinciğim şimdi kendi kendine reklam kolaydı yani.
Bak bu yanında Pınar da var. Pınar da versene.
Ben bakayım meşhur muymuş yani. Bir bakayım bakayım.
Bu kabalak dediğin bu üzerine sarması mı? Nereden e, telafi ediyor?
Vallahi bayağı güzel
Bahçeden mi?
Bak, yok,
Dağlardan mı?
ya.
dağlardan oluyor bu. Bu mevsimde biter bu.
Dağlar. Bu mevsimde biter.
Evet.
Ha diyesene sen şimdi köylüler boyuna dağlara saldırırlar, şimdi bu kabalak toplarlar.
Evet.
Ya. Bu ne? Bu ha bu şeydi.
Bu da kıvırcık çöreği gözlemesi.
Kıvırcık. Kıvırcık yani bunu yerken de böyle kıvırcık kıvırcık ediyor mu içi böyle dişlerimiz?
Etmez, piştiği için etmez.
Etmiyor değil mi?
Etmez.
Maşallah şunların güzelliğine bak ya. Bunlar ha şeyler değil mi işlerinde?
O tavuk suyumuz ıslama için.
Tavuk suyu. O da yağımızdı galiba.
Evet.
Ya bunlar işte hani bir laf vardır yeme de yanında yat diye.
Yemen'de evet aynen aynen vallahi.
Aynı bunun hesabı. Gerçekten de çok güzel.
Gerçekten de meşhur dediğin kadar var bacım vallahi. Çok güzel.
Ahçılarımıza da şöyle bir büyük alkış alalım mı?